Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için sevilen çiftimiz Hanker'den yepyeni paylaşımlar, yepyeni set görüntüleri, kamera arkası paylaşımlar ve story paylaşımlarını bir araya toplayarak yayınlıyoruz. Herkes Hanker çiftinden yeni aşk görüntüsünü beklerken ben de sizler için yepyeni görüntüler paylaşacağım ve tabii ki dizimizin yeni sezonundan yepyeni haberler. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Çünkü birbirinden güzel görüntüler videomuzda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.